Şimdi sırada Canik firmasının T P dokuz S F T M T e, tabancasıyla atışımıza devam edelim. Hocam e, S F T M T alalım bir tane. Evet. Evet. Buyurun. Tabancamız şu şekilde. Bunu e, bildiğimiz kadarıyla ben e, askeri personele çok veriyorlar. Asker ve polise kullanmış olduğu bir tabanca.
Evet.
Evet.
Canik.
Canik.
Evet.
Evet.
Genelde özel harekatçılarda olan şeyler.
Evet. Hemen mermimizi takalım. Genelde burada atıcılardan ilk defa gelen, poligonumuza ilk defa gelen atıcılardan özellikle güvenlik önlemi olarak bunu özellikle belirtiyoruz. Tabanca namlusunun bizim için boş silah yok. Yani e, genelde bu bir kaidedir. Yani boş silah katiyetle yoktur. E, silahın namlusunun, silahın namlusunun e, atış alanından geriye doğru çevrilmemesi konusunda özellikle uyarıyoruz. Silahı katiyetle geriye çevirmeyeceksiniz. Kendinizi özellikle çevirmeyeceksiniz. Her zaman namlu ön tarafı gösterecek. Her gelen atıcıya bunu teker teker uyarıyoruz. Bu bizim bir güvenlik önlemi. Güvenlik önlemi. Biraz önce gördüğümüz gibi e, mermiden dolayı genelde bir tutukluk yapabiliyor.
Dolunma kaynaklı. Evet.
Onun için de atıcıya masanın üstüne koymasını söylüyoruz. Biz müdahale edeceğimizi kendilerine söylüyoruz. Bu bizim için bir güvenlik önlemi.
Doğru olması gereken yöntem.
Güvenlik önlemi. Evet.
Hazır mı şu an?
Şu an silahımız hazır. Buyurun.
Canik T P dokuz.
Evet, T P dokuz.
T P dokuzda yirmi beş metre hedefimiz. Yan tarafa mı geçelim, orta tarafa mı geçelim?
Dur, şöyle ben onu sileyim.
Tabii tabii acelemiz yok, sorun yok. Canik T P dokuzda on atışlı, yirmi beş metrede on atış hedefi e, çalışma yapacağız. Şimdi hedefimiz gidiyor.
T P dokuz S F T M T. S F T M T.
Canik, Canik T P dokuz S F T Mete tabancamızla atışımıza başlıyoruz.
M T. Buyurun.
Hazır mısınız? Arada burayı da bir şöyle atış, arada bir burayı da gözetme yapalım. Hazırız değil mi? Evet. Asil Bey, sen oradasın gibi hissediyorum ona göre.
Var mı hedef?
Sarı da var, evet.
Bitti.
Evet, silahı masanın üstüne bırakalım.
Evet. Canik T P dokuz atışımızı yaptık. Fena değil ya. Ama yine de zayıf. Yok. Yine zayıf.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi atışımız mevcut. Ya biraz önce de dediğim gibi yani yirmi beş metre atışları kolay atışlar değil. Bence şunların bulunması sarı bölge çok büyük başarı yani.
Başarılı. Peki böyle yirmi beş metre atışlarda etkin e, hedef vuran çok oluyor değil mi? Mesela sarın içerisinde toplayabilen.
Genelde, genelde biz burada atışları on metre üzerinde yaptırıyoruz. Yani yirmi beş metre çok, evet biraz yapan, yapmak istemiyorum millet.
yirmi beş metre sayılır sınır.
Yani atımız zor, atımız zor olduğu için.
Tabii zevk almak için. Tamam. Evet, yirmi beş metrelik atışta e, Canik T P dokuzda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane etkin hedef, e, şey, isabetimiz var. iki tane de yakın bölgeden. Onları ben ıslak olarak görüyorum. Yine fena değil.